Şeyleri uygularsın.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüsam, bugün sizlerle devam ediyoruz YouTuber Life'a. Öncelikle ben mikrofon falan filan aldım. Onları söyleyeyim. Bu geldi, diğeri de gelsin hemen. Ne oldu? Yeni video çekme programıyla yeni video çekme programı yaptım. Bir tane daha gelecek ve bu da full dizim arkadaşlar. Paraya kıydım dizdim valla. Ne olur ne olsun. Upgrade diyelim. Al işte. Adam bizi trolledi. Evet, subscribe düşüyorsunuz dedi. Vurma lan. Tamam anne, sıkıntı yok. Neyse, şimdi hemen şunları da alalım. Klavyemiz de geldi. Uf, envanterim. Hemen bir New Gaming video diyelim. Güzel bir videomuzu çekelim. 76 100, tamam. Chose gameplay start dedik. Bayağı değiştirdik arkadaşlar. Ciddiyim, bayağı değiştirdik. Şuna baksanıza. Her şey edit lan. Bir saniye. Ne oldu? Gameplay start. Bak ne oldu ama. Station diyorum hala low. Ne oldu dediler. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi. Evet, tamam. Harika. Tamam. Videomuzu çekelim biz hemen. Editimiz bayağı iyi olması lazım bence. Gayet lan. Ne diyor? Game tabii ki de bu olacak. 2 kötü aldık. Hop, tamam, harika. Hemen de bitirmek istemiyorum diyeceğim de. Birlik vardır inşallah. Yokluğuna geçmiş olsun. En düşükleri yaptım ama yok. Tamam. Skip diyelim. Şöyle şöyle. Of, çok güzel değil mi ama? Of diyorum. Rendere bak sen, 10 saat. Abi 10 saat nedir ama of of, bayağı geliştik. Ciddiyim, bayağı bir video attık ya. Harika bir video oldu bu. Son tarihi hepsinde şey yaptık. Şimdi ben bir gidiyorum. Olabilirsin, ben öküz gibi çalışmam lazım. Hayvan gibi çalışmam lazım benim. Ama önce uyuyalım. O bittikten sonra yeniden gideceğiz. Yeni bilgisayar da almak istiyorum. Hemen gel. Hemen gel.
Tamam gel canım. Bırak başlasın. Güzel video çektik bu sefer. Gerçekten çok güzel video çektik. Hemen uyuyalım. Gel karnımız da aç. Yeriz sonra. Hop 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 hop. Videoyu kendime. Abi bu videoya efsane izlenme geldik. Efsane izlenme geldik diyorum ben, o kadar diyorum. Uf. Kalk kalk. Ama. Uf abi izlenmeye gelsen ya. 4 git bir daha çalış. 30 60 bir 6 saat daha çalış. Gel ondan sonra bunun sayesinde 258 bayağı karnımız da acıkmış bayağı. İzledik, harika, yorulmadık, tamam, sadece aç birazcık. O da olsun. Aç aç video çekebilir miyiz? Eğlenceli olmaz derim ben. Şimdi bir yemek yesem iyi o zaman. Burada sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Videoyu da kısa tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. 6K izlendi. Harika arkadaşlar. Cidden harika. Şimdi bakalım bakalım iyi hadi. 7K güzel bir izlenme geldi. Güzel de para gelmedi ama yememiz lazım. Yani new game. Hemen bir tane daha ondan çekelim olmalı ya da yeni bir oyun alalım. Aynen %100 hala bunun %100'ü bitmeden yeni video çekeceğiz, bölüm çekeceğiz. Kendi evimize falan gideceğiz. O harika olacak. Dur bir saniye, mikrofon. Benim mikrofonum var. Tamam tamam, harika. Çek. Dördüncü bölümünü çekiyor musunuz gameplay'in? Bu oyunu sevenler bayağı var o zaman. League of Legends. Tamam. Al işte. Abicim al işte. Yanlış bir şey yaptık arkadaşlar. Videoyu çalıntı yaptık. O kötü oldu bizim için. Kalite falan harika. Ama videoyu çalıntı. Sıkıntı. Çalıntı video verdik ya, gittik. Neyse, ceza gelmez inşallah. Gel işte, bunda game over falan da varmış, onu da söyleyeyim. Güzel bir şey geldi mi? Aynen geldi. Fazla da güzel gelmedi ama. Yok, rank oluyor. Al işte. Hah tamam, para kazandık, tamam. Sıkıntı yok. Böyle. Şöyle. Böyle. Abi Ender'e bak sen, 16 saat 12 saat, uf.
Güzel video oldu. Kalite de süper. Ha, süper değil aslında, güzel işte. Fena değil diyelim. Şimdi videomuzu da çekelim. Hemen hızlıca hızlı gitsin. Ben bir uyuyayım. Uyu birazcık. Video da atıla koysun hemen bir. Gerçekten çok güzel oyun ya. Sonra ne yapalım? Şimdi gidelim bir çalışalım. Bayağı bir çalış. Ama var mı iyi para? 6 saat tamam. Gideyim biraz daha çalışayım. Yeni oyun alayım. Ya da %100'ünü kaybetmeden ben yeni oyun almayayım. Bir tane konsol alayım olmadı ya. Bu arada bilgisayarı kendimiz yapacağız ileride. Ya da bilgisayar alacağım ve diğer evimize çıktığımızda hop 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 hop. Gayet iyi para geldi. 123K. Dedim bir şey alayım olmadı. Bir saniye ben bir info diyeyim. Bunun canı da azalıyor bak bak yavaş yavaş. Oo, her şeyimiz değişmiş, tamam harika. Her şeyimiz değişmiş. Bir tane de plazma monitör alacağım. O da daha güzel olacak. Biz bir sevgili mevgili yapacağız ya. Bunun profilini falan bakabiliyor muyuz? Mesaj atalım. Gel mesajlaşak bir. Aynen aynen. Mesajlaşak, bir tane sevgilimiz olsun arkadaşlar. Sevgili yapma çabaları yapalım birazcık. Oo, bu da öküz gibi izleniyor. Tamam izlensin, harika. İzlenmesin diye bir şey olmasın. Sevgili yaparsak bizim için daha güzel olacak. Çünkü ileride çalıştırma falan yapacağız da biz bunu sevgili yapmayalım. Arkadaş yapalım, çalışalım. Tamam harika. Bununla biz arayı iyi yaptık. 3K izlenme geldi. Buna da yavaş yavaş gelsin. Ben ne alsam ki? Git bir daha çalış. 4 saat tamam gel hadi. 4 saatten de bir şey olmaz. Bir o 40K veriyordu aynen, veriyorsa 160 lira. Harika. Tamam. 200 gibi izlendi ama ya. Tamam. Aha. Tamam gönder yavrum. Tamam gönder yavrum. Ben sana gönder video. Yine bir oyun gelsin de hemen bir video daha çekelim. Gerçekten öküz gibi video ya. Güzel bir oyun ama %100'lerini kaybettiyse bırakalım. Neyse 90'a kadar düşene kadar bundan çekelim. Gayet izleniyor çünkü. Hop hop hop. Yok bir saniye ha. Aynen aynen. Ne? Play 5'i de çektik. Oyunumuzu Geldi bu arada. Gelsin bir saniye. Oğlum geç çıkma videoda. Ha. Videoda çıkmasın ama. Abi yürü git, videoda falan çıkarsan döverim seni, kafa atarım. O kadar güzel video çekiyorum ben şimdi. Ah güzel video çekiyorsun. Al işte gençler, kötü bir şey oldu ve bu kadar video partlık video çektik. Bana da birlik ampul olmuyor. Tamam, harika. Şimdi şöyle gelsin böyle. Gelsin böyle. Ay, ağzına o kadar diyorum yani. Abi çok kötü oldu. Neyse tamam, harika. Vay annem gelmiş, arkadaşım gelmiş lan, ne yapayım daha? Yani biri bizi konuşacak, biri bir kızacak. Neyse benim uykum var, sonra konuşuruz. Benim uyumam lazım. Acilen uyumam lazım. Bilgisayara tükürüm ben seni.
Oh.
Gidin, yürüyün gidin. Yürüyün gidin.
Oh.
What the fuck? Aynen harika, oyunumuza bakın arkadaşlar. Yürü sen, kızma bana. Kızma. YouTuber olacağım. Disco mu? Disco nereden çıktı? Tamam diskoya geliriz. Dinleyemedim ki annem yüzünden. Ne dediğini görmedim. Disco falan diyor. Gameplay tamam. Sıkıntı yok. Şunu da yaptırak olmadı ya. Tamam şuradan yaptırak, onu yapmak koysunlar. Biz gidiyoruz. Aynen biz diskoya gidiyoruz gençler. Bakalım güzel bir şık bir şey yapalım kendimize. Disco için ben biliyorum güzel bir şey yapacağımızı. Eminim yakışıklı adamız, harikayız.
Hmm.
Hı?
Hmm.
Bir saniye. Pantolonlar falan, beyaz bir pantolon giyelim.
Ah. Huh.
Hadi bay bay sana. Bir saniye. Güzel bir elbise, siyah mı?
Hmm. Hmm.
Neyse şöyle siyah
Hmm. Hmm.
var ya, bir yerlere giderken bir de gözlük takalım istersen. Kırmızı.
Huh.
Dur. Ben güzel bir şey yapacağım.
Ah. Huh.
Beyaz olursa. Oo, güzel olmadı mı? Yok, olmadı.
Hmm.
Beyaz lazım. Aynen beyaz.
Hmm.
Tamam harika.
Hmm.
Bunda kırmızı beyaz. Aynen. Şuna da Bir de güzel bir şey yapalım. Güzel gidelim partiye. Olmaz. Tamam neyse böyle güzeliz. Kız. Bir tane de gözlük mü taksak? Aynen bir tane de gözlük takalım. Derken kolye molye var mı? Kolyemiz yok. Küpe takmıyoruz. Go to event diyelim. What the fuck? Abi video bir tane vay. Vay video hiç sevilmemiş gençler. Neyse partiye gittik biz de bir yandan. Partiye gidelim. Bakalım şöyle. Partiye gittikten sonra neyse partiye gittikten sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Evet. Gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Seri gelecek. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şuna bakalım. Güzel oldu değilmiş. Tamam abi ben buradan bir arkadaş edinebiliyor muyum? Bir yalnız takılan bir arkadaşım var mı? Yalnız duruyor ya. Bunlar daha çömez ya. Şimdi bakalım güzel biri. Şöyle güzel biri varsa halledeceğiz. Şimdi bakalım. Partiye zaten bunun için geliyorum ya. Artık gelmeyeceğim. Parti gereksiz arkadaşlar. Sizin görmeniz için geldim. S profiline bakalım. Bir. Olmaz zaten yok abi yok. S profil 1. Profili olan yok mu hiç? Şuradan bakalım. Vegan diye şöyle bir kızımız var. Alondra da olabilir. Legan. Chat et bakalım Legan'la. Legan neredesin? Ben neredeyim? Dur Legan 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 bulacağız. Sen misin Legan? Sen bir dans falan edelim. Legan sen misin yoksa? Yok. Legan nerede? Aa. Abicim Legan yok. Böyle bir şey. Ha sensin Legan. Yo. See profiles. Legan yok. Hiç Legan.
Alondra var. Arap. Arap Alondra. Sen misin Arap? Abi ben bundan taklidini yapıyorum ya. Abi seviye
Huh. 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 La la la.
Yürü git Joe, ben seni sevmiyorum. Tamam tamam, hiç sevmedim zaten seni. Bir saniye, ben Arap'ı bulmam lazım 2 dakikada. Arap neredesin? Kimse Arap yok ben şu an bir şey bulamadım. Lan oğlum sana niye geliyoruz biz ya? Burada var mı? Yok. Tamam neyse biz gidelim o zaman partiden. Ben gidiyorum de. Şimdi hadi gidelim hemen. I am leaving. Hadi. Okey tamam, ben gidiyorum hadi. Vay, onlarla uğraşamam arkadaşlar. Videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bize gidelim. O videoda beğenmedi ama olsun. Yani video beğenilmedi ama olsun. Önceki video. Yani inşallah beğenilmiştir. Görmedim. Full dislike görünce bir değişik oldu. Bir tane like gördüm orada. Bakalım. Aha, party bok gibiydi diyor. Tabii öyle, aynen. Bazı partiler var arkadaşlar. Şey yapabiliyorsun o partilerde. Nedir? Vlog çekebiliyorsun. Ben de vlog çekmek istiyorum o yüzden. Tamam, ben bir hadi gidelim. Koş. Tamam, yeni shoplar açılmış herhalde bizde. Ona diyor. Clothing. Ha, buradan elbise mevbise alabiliyormuşuz, tamam. Ama aslında güzel elbiseler var da ha. Parti için. Of, 180 lira abi, bu ne? Neyse biz hallederiz. Arkadaşlar. Videonun da sonuna gelelim yavaştan. Hangisinden başlayalım? Ben bunun üzerinden kullanmak istiyorum. Burayı istedik, tamam. Harika. Ben gidiyorum, nereye gidiyorum bilmiyorum. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayınız. Dur, annemiz bizi bekliyor. Ne diyecek bakalım. Dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.